Ee, yine marketten atıldı. Birazcık şey yapmış yoğurt.
Bunu mu?
Evet, aç istersen.
Marketin attığını mı getirdiniz?
Evet abi, kokla istersen içine.
Son tüketim tarihine baktınız mı?
Bakmadık abi ama çok kötü kokuyordu.
Oo. Bunu yemeyin ya.
Allah.
Allah aşkına bunu yemeyin ya. Şimdi bunu, şunları da kardeşlerine gidiyorsun.
Evet abi. Evet abi.
Marketten topluyorsunuz. Beş yetim kardeşin olduğu bir ev. Zor şartlarda yaşıyorlar. Yani marketlerin atıklarını alıyorlar. Hepiniz öğrenci misiniz? Hepiniz okuyor musunuz?
Yok, en büyük iki ablam okumuyor. Onlar büyük.
Onlar büyük gitmiyor.
Evet.
Hiçbir yerden geliriniz yok.
Yok abi, valla sadece annem çalışıyor bazen.
Kira sekiz bin lira.
Temizlik yap.
Bazen temizlik yapıyor.
Evet, temizliğe gidiyor.
Evet. Keşke şu olsaydı dediğim bir şey var mı?
Yok abi, sadece televizyon kırık olduğu için biraz zor oluyor bakması falan.
Televizyon istiyorsunuz.
Evet.
Televizyon yok. Burada bir yatak var. Beş kardeşsiniz. Tek yatak var değil mi?
Evet abi.
Bunu dışarıdan getirdiniz.
Evet abi. Evet abi.
Dışarıdan getirdiğiniz bir yatak ve şunları seriyorsunuz. Bütün çocuklar
Evet, onlar salonda yatıyor. Burası çok soğuk oluyor.
yatağınız da yok yani. Yatakta istiyorsunuz.
Son ödemesi de bugünmüş, göstermiştim.
Kaç para gelmiş?
Evet.
Tamam biz.